Arkadaşlar, ben Miniş ailesinden Gofret. Bugünkü konumuz ve temamız çocuklar okuldan neden çok geç geldi? Hadi geçelim. İyi seyirler. Sütlaç, sütlaç. Çocuklar okuldan çok... Çocukları almayı unuttuk. Koş. Ya hayatım, Gofret sakin ol. Çocuklar artık kendileri okuldan gelebilecek kadar büyüdüler. Kendileri gelebilirler. Belki de geliyorlar şu anda. Doğru, unuttum. Yani. Ya Çilek hadi çıksana, seni bekliyoruz 2 saattir. Of tamam, çıkıyorum. Ya o değil de annem inşallah bizi merak etmemiştir. Ay merak etmemiştir. Neyse kapıyı tık tıklayalım. Anne! Anne aç kapıyı, 2 saattir burada, aç kapıyı, açmanızı bekliyoruz. Hı? Bir ses mi geldi aşağıdan? Kapı çalma sesi gibi bir ses geldi. Neyse ben gidip bakayım. Sanırım çocuklar kapıyı çaldı. Aa çocuklar sonunda gelmişsiniz ya. Sizi çok merak ettim. Ya anne geldik gelmişsine de bizi 2 saattir kapıda beklettin ya. Aç olduk. Ya çocuklar anca duydum, üst kattaydım ben, ne yapayım? Hadi akşam oldu. Yataklara. Anne ne olur yarın şeye gidelim mi havuza? Hayır kızım. Anne ne olur. Hayır kızım. Ya anne hakikaten gidelim mi lütfen, ne olur. Bak Elmas hiç ısrar ediyor mu annesine? Anne lütfen. Oh, Elmas ne yapıyorsun ya? Of tamam çocuklar. Yarın bir olsun bakalım. Neyse hadi yatağa herkes. İyi, havuza gideceğiz. Tamam anne. Oy herkes yattı. Ben de yatayım o zaman. Oy Allah çok uykum geldi ya. Neyse yatayım uyuyayım. Ya Sütlaç bir şey diyeceğim. Bir yerden bir telefon sesi geliyor. Bakayım mı? Bak hayatım. Çilek kızım bak bütün kardeşlerin uyudu. Sen daha televizyon mu izliyorsun? Ay, telefon mu izliyorsun? Çabuk ver o telefonu bana. Hadi kızım. Ya anne 10 dakikada. Hayır kızım 10 dakikada falan yok. Hadi iyi geceler. Of. Oy. Hayatım ben işe gidiyorum. Size görüşürüz.
Görüşürüz hayatım. Ay ben de yatayım azıcık daha. Sonra çocukları okula gönderirim. Ay okul saati gelmedi değil mi ya? Ay daha gelmemiş, azıcık daha yatayım bari. Ay. Çocuklar. Hadi okul saati geldi, kalkın. Of tamam anne kalktım ya. Ay tamam anne kalktık. Sonunda uyan. Ya Elmas uyansana. Ay, ay tamam uyandım uyandım. Hadi çocuklar okula, ben de kahvaltı hazırlayayım anneanneniz Riley. Tamam anne gidiyoruz. Çocuklar. Anladınız mı bu soruyu? Türkçe sorusunu? Anladık öğretmenim. Tamam bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Gidelim biz de. Pamuk. Pamuk ben seninle çıkacağım. Pamuk. Ay ben çocukların en sevdiği keki çıkarayım bari. Oh mis gibi olmuş. Oo, sofrayı hazırladım. Şimdi birazdan gelir çocuklar zaten. Yani beni çok güldürdün ah. Kafam. Aa kolum. Kızım Çilek iyi misin? Kızım Çilek Çilek. Elmas koş babanı ara. Tamam anne babamı aramaya gidiyorum. Alo baba, Çilek yemek yerken sehpanın oraya düştü. Kafasına sehpanın kenarı battı. Bir de kolum acıyor diyor. Ne yapacağız? Çabuk gelmen lazım. Ne? Oğlum şaka mı yapıyorsun bak? Hayır baba gerçek. Yemin ederim. Gerçek. Tamam oğlum ben hemen geliyorum. Siz bekleyin beni tamam mı oğlum? Tamam baba seni çok bekliyoruz. Tamam baba seni bekliyoruz. Çabuk gel. Tamam oğlum. Babacım babacım bir şey oldu mu babacım babacım? Of. Ne yapacağız? Babacım tamam. Şimdi bir hastaneye gidelim. Çabuk çabuk hastaneye arayın. Onu da ben arayayım bir zahmet. Ara. Alo. 112 mi? Evet 112. Oy telefon çalıyor. Evet efendim. Tamam hemen bir ambulans getiriyoruz. Bekleyin efendim. Hemen hemen hemen. Bir kızın kafası yaralanmış. Çabuk ambulansla gidin. Tamamdır efendim hemen gidiyoruz. Aradım baba geliyor ambulans bekleyin dedi. Du, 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 du. Geldim efendim. Hemen hediye alalım.
Dur. Bir kişinin arabasına binmesi lazım. Ben bineyim ben. Yani iki kişi. Onu da ben bineyim. Çocuklar siz de biz kimin ehliyeti vardı? Bak onu unuttum. Baba benim ehliyet, yani küçük çocuk araba kullanma ehliyetim, yani miniş araba kullanma ehliyetim vardı. Tamam, sen de bizim arabamıza gidiyorsun. Yani ikiniz. Tamam babacığım, görüşürüz. Görüşürüz. Du, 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 du. Anne heh, geldin. <laughs> Annemi istiyorum. Anneciğim ben buradayım, ağlama. Ay yavrum benim ya. Nasıl da ağlıyor. Neyse. Bugün çıkacak dediler. İnşallah bugün çıkar yani. Allah'ım amin. Ama evde bir gün boyunca yatması lazım. Tabii tabii yatar. Yani ben yatırırım onu tabii ki. Okula göndermem. Neyse. Evet. Merhabalar, ben Pamuk. Merhaba Pamuk Hanım. Ay Pamuk Bey diyeceğim. Ay Pamuk. Evet. Şimdi kızımızı taburcu ediyoruz ama ya 2 gün ya da bir gün evde kalması lazım. Yani okula gitmesin ve bir gün boyunca ya da iki gün boyunca uyusun. Yani yatsın. Tabii efendim, ben yatırırım onu. Tabii tabii. Ihlamur da yaparım. Hatta en sevdiği yemekleri de yaparım ona. Ben kendi ellerimle yediririm. Tamam, sayma şimdi hepsini burada, yaparsın sen. Ben de kardeşim için okula gitmem o zaman. Hayır, hayır kızım, gideceksin. İyi tamam ya. Okula gitmezsen sen bilgi öğrenemezsin. Kardeşin hasta da gitmiyor yani. İyi tamam anne. İyi tamam, çıkabilirsiniz. Oh, taburcu ettiler sonunda benim bal petek kızımım. Annesi kurban olsun. Hadi gidiyoruz. Anneciğim bak gitmeden söyle, hastanenin yanındayken bir yerin acıyor seni götür. Anne hiçbir şey istemiyorum, uyumak ve yatmak istiyorum. Tamam anneciğim, şimdi eve gidiyoruz. Evden erken çıktım. Şimdi burada çalışmak zorundayım. Ama iş yerine otobüsü bekliyorum yani. Kulaklıkla konuşuyor. Ya kanka geliyorum. Servisi bekliyorum işte. Fortnite oynuyorum servisi beklerken. İyi tamam, hadi görüşürüz. Oy, çocukların okula gitme saati geldi. Yani süt ve Süt ve elmasın. Çünkü Çilek kafasına vurduğu için gidemiyor. Neyse ben Çilek'i uyandırmadan gideyim. Süt, elmas hadi uyanın, okul saatiniz geldi. Tamam anne uyanıyoruz. Hadi kalk Elmas. Okul saati geldi. Çilek. Çilek niye gelmiyor? Çilek niye gitmiyor? Ne ayrıcalığı var bizden? Ne mi ayrıcalığı var? Dünkü olayları hatırlamıyor musun Elmas? Hatırlıyorum da Süt. Yani biraz saçma yani. Ya ne saçması, kızın kafasından kan akıyordu ya. Ve kolu kırıldı yani, okula gidemeyeceğini sen de biliyorsun. Böyle yapmana hiç gerek yok Süt. Ay altın. Ay elmas. Ya anne Elmas'a söyle, Çilek abartıyor diyor. Elmascığım Çilek'in ne abartıyor? Çilek bilerek mi yaptı bunu? Ben de dedim ama inanmıyor işte. Ya he he inandım hadi tamam he he. Neyse hadi gidelim anne ya. Ay hadi gidelim Süt ya. Ya Elmas! Ay ne vur be. Elmas senin yüzünden geç kaldık. Al işte. O Allah düştük hep ikimiz. Ya ben ne yaptım? Ya senin yüzünden düştük işte. Ay geç kaldık. Evet, düştük. Ya Elmas yaptığını beğeniyor musun? Neyse. Öğretmenim geç kaldığımız için özür dileriz. Girebilir miyiz? Evet çocuklar, bugün konumuz da buydu zaten. Öğretmenim geç kaldık ama girebilir miyiz? Allah, bu sütle elmasın sesi değil mi? Çilek neden bağırmadı ki? Neyse gelin. Biz geldik öğretmenim. Geç kaldığımız için özür dileriz. Çocuklar Çilek nerede? Ya öğretmenim ya ben anlatacağım dur. Öğretmenim biz okuldan geldiğimizde annem bize yemek hazırlamıştı. Ve biz de o yemeği yerken Çilek de koltuktan sehpanın yanına düştü ve sehpanın sivri ucu kafasına girmiş galiba. Ay, çok acı verici. Bir de kolu kırıldı öğretmenim ya, kafasından kan akıyordu ama Elmas abartıyor dedi öğretmenim. Elmas'cığım sana bir ceza veriyorum. Kardeşin yani, bunun nesini abartabilir? Kafasından kan akmış çocuğun yani. Oy çok kötü bir şey o. Ya benim başıma gelirse. Ay, neyse.
Elmastım. Bir daha ders dinlemezsen çık dışarıya. Şimdi çocuklar matematik dersine geçiyoruz. Mama. Evet çocuklar şöyle, evet bu matematik geçtik. Bakın çocuklar bu konu çok önemli. 8 artı 8 10. 8 artı 8 16 çocuklar. 4 artı 4 de 8'dir çocuklar. Tamam mı? Ne? Kanka, kanka. Ne var kanka? Ne yapıyorsun? Bugün neredesin? İyi miyim? Ne yapıyorsun? Altın. Ay elmas. Efendim öğretmenim? Çık soruyu yap bakalım. Bilmiyorum öğretmenim ben. Sizi de hiç sevmiyorum zaten. Bak. Çocuğum. Elmas çık dışarıya. İyi tamam. Ben de çıkarım sanki çok da tüm. Ay sonunda ders bitti. Ders bitti. Anneanne tatlım. Bugün ne yapacağız biliyor musun tatlım? Ne yapacağız anneanne? Bugün size havuza götüreceğim. Ama Çilek o gelmeyecek maalesef. Onu da iyileştiği zaman götüreceğim. Yok ben ay. Ya anneanne ben onsuz gitmem. Onunla tat çıkıyordu. Hiç elmasla da tat çıkmaz. Tamam ben tek elmas götürürüm. Elmas tek biz gidiyoruz. Tamam mı babaanne, anneanneciğim? Tamam anneanne. Tamam anneanne ben de geliyorum. Ama ben birazcık yüzüp çıkacağım. Tamam biz uzun süre duracağız. Tamam. Ya anne. Onlar yüzmeye gidiyorum. Ben de yüzmeye gitmek istiyorum. Ama ben yüzemiyorum. Tatlım anneannen seni iyileştiğinde götürecek, tamam mı? Zaten bir 3 güne 3 haftaya yani 5 gün 5 aya iyileşirsin işte. İyi tamam anne. Hadi gidiyoruz çocuklar. <laughs> Annene dur saçlarımı düzleştireceğim. Maşam.
Yeter. Hadi gidebiliriz. Gidelim anneanne hadi. Geldik anneanne sonunda. Yay. İlk kim atlayacak? Ben atlayacağım. Tam atla hadi süt. Yay. Çok güzelmiş. Çok biraz soğukmuş ama. Neyse yapacak bir şey yok. Burada da ben atlayacağım. <laughs> Ay çok güzelmiş. Rahatlama al. Şey elmas. Atladım da atladım. Atla ne yapayım ya. Bu arada siz yemek almadınız ama ben yanıma yemeğimi almıştım. Ne? Ah, biraz da kardeşimi gözleyeyim bari. Yatıyor hala. Neyse. Şimdi gidiyorum. Anneanne benim bu kadar yüzlüğüm yeterli. Ben şimdi şeyin yanına gideceğim. Neydi? Çileğin yanına gideceğim. Tamam yavrum sen gidebilirsin. Biz de birazdan belki geliriz. Anneanne ben gitmeyeceğim. Yay. Tamam gitmeyelim. Anne, anneannem gel kardeşimi düşünüp gelmedi. Ama ben geldim. Onlar düşünmek değil, sadece mutlu olmamızı istiyor tatlım. Ama hiç kardeşime bakmadılar bile. Yani. Tamam boş ver Süt sen. Tamam anne. Al kardeşim sana yiyecek getirdim. Teşekkür ederim kardeşim. Gel birlikte aşağıda oturalım. Tamam. <laughs> Ay ben de şu masayı toplayayım bari. Bu ne dağınıklık ya. Neyse toplayayım gerçek. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. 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 Evet arkadaşlar gerçekten izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.